Bir yer buldum. Yabancı bir karavan vardı. Şansıma da şimdi o çıktı. Tam benim önüme. Ben de yavaş yavaş bu ormanlığa iniyorum. Ya yer bulur muyum derken yeri buldum. Bu sefer buraya mı yerleşsem oraya mı yerleşsem muhabbeti var. Şimdi burası güzel aslında. Ama önümde amca var ya da işte kimse. Şimdi burada bir tane amca ile teyze dedi ki şuraya sahile gitsene dedi. Oraya gidesim yok pek, çok meydan olacak, göze batarım. İnsan içi. Sonunda yerleşebildim. Yok orası mı olsun, yok burası mı olsun, taşa mı çıkarayım, onu mu yapayım, bunu mu yapayım. Şimdi eğer iki gece ya da üç gece kalacak olsaydım aşağıda bir yer vardı. Güzeldi öyle, denize sıfır sayılır ama eğimliydi. Ayarlardım ben onu taşla, tako, takoz yok ama taşla maşla takoz görevini görürdüm. Ama bir gece kalacağım, yarın gideceğim. Şimdilik denize sıfır olmamın çok bir anlamı yok. Merhabalar abi. Günaydın. Nasılsınız? Ha, takip ediyor muydunuz? Aa, vallahi hatırlamıyorum. Yani her yeri kapatıyorlar. Bu Akyaka'da artık kamp falan yapılmaz. Kışları belki bir nebze de. O da tabii kiralamazlarsa. Bak şimdi bu abi de öyle diyor. Daha önce Hayıtlı'da zaten üç tane takım elbise adam geziyordu. Her yeri kiralıyorlar abi. Veriyorlar birilerine büyük ihtimal. Burayı da parsellemişler öyle diyor. Yazmışlar, çakmışlar. Tam tabii kamp alanlık. Birileri bir şey yapacak. Bize yer kalmadı ha. Vallahi. Bir şey söyleyeyim mi? Umarım bu videoyu böyle sözü geçen biri izler de. Yemin ediyorum sadece biz temizliyoruz. Karavancılar temizliyor. Biz topluyoruz, günübirlikçiler geliyor atıyor. Biz topluyoruz, günübirlikçiler geliyor atıyor. Ama göze biz batıyoruz. Ben anlamadım ki. Normalde şey daha olsa bu masayı kurardım. O yok. Masayı. Size yolculuğu göstereyim. Normalde tabii burada da şey vardı. E, bisiklet, masa falan vardı. Bakın nasıl dağılmış. Bunun kilidi yok. Sürekli açılıp duruyor. Bakın. Ne biçim yollardan geldim. Kısa süreli gideceksen böyle yatağın üstüne hepsini toplayıveriyorum. Bu ne? Çorap. <laughs> Kapanmasın. Bu burada değildi zaten. Ben niye oraya koymuşum ki? Neyse onu aşağıya alırız. Haydi bakalım. Şimdi ilk olarak şeyi çıkaracağım. Tavuğu çıkaracağım. Akşam tavuk yapmak istiyorum ama inşallah çözülür.
Bunu dışarıya koyayım ben. Hatta arabanın üstüne koyayım. Üst olmadı. Dışarıya koyayım. Güzel karıcığım, beni izliyorsan lütfen şuraya bir halı alalım ya. Şu battaniyeyi halı yapmaktan saat on bir, on iki. İyi de kahvaltı vakti anca geliyor. Bu karavancılığı ben anladım artık arkadaşlar. Yani kışın yapacağız biz bu işi. İçerik üretmeye devam. Zaten biliyorsunuz bir tane dört çarpı dört Lada aldım. Onunla şimdi araçüstü çadırla kar kampları yapabilirsem onu yapacağım. Sonra yazın Muğla'da yaşanmaz abi karavanla. Bunu da çok iyi anladım. Ya kamp alanlarında kalacaksın ya da e, şeye deyiver. E, daha böyle başka yerlere. Başka yerlerde daha rahat oluyor. Ama Akyaka inanılmaz kötü karavan anlamında. Çünkü belediye izin vermiyor. Anlamıyorum neden, ne garezi var. Demin söyledim ya, gerçekten çöplerin hepsini biz topluyoruz ya. Vallahi biz topluyoruz. Biz atmıyoruz abi. Atmıyoruz yani. Biz tuvaletimizi buraya sıçıyoruz ya. Adam doğaya sıçıyor. Hadi oraya sıçıyor. Bir şeyler. Neyse. Umarım orta yol bulunur. Çözüm bulunur. Ya çözüm çok basit. Diyeceksin ki bir karavan bir yerde dört gün beş günden fazla kalamaz. Ee, günlük gerekirse iki günde bir e, o boş yatan bekçilerden ya da e, ne bileyim zabıta, boş boş gezen zabıtalardan diyeceksin ki sen bunları kontrol et. Suyunu mu akıtıyor? Bas cezayı, ağır cezalar yaz abi. Ama böyle orası yasak burası yasak deyip gönderme bizi ya. Biber kendimizden. Son biberler artık bahçeden. Biraz da aslında yerim güzeldi. Kalabilirdim orada biraz daha. Ama çok sıkıldım aynı yerden. Hani kimsecikler yok. Yanıma gelen giden yok. Dün bisiklet turu yaptım. Güzel oldu. Hani değişikliğimi yaptım yani orada. Hani oturup karavanda denize girebilirdim ama aynı yerde girmektense şansımı deneyeyim dedim. Bakalım burayı bu sene mi kapatacaklar, seneye mi kapatacaklar? <laughs> Öyle karavan hayatını özlemişim arkadaşlar. Bu bir önceki videoda Milas'ta zaten büyük ihtimal bahsetmişimdir ama yaklaşık en son yazın Temmuz ayında yanlış hatırlamıyorsam. Yaz videolarında görmüşsünüzdür, Gökçeada'ya falan oralara gitmiştik. Abi ondan sonra karavanı ilana çıktım zaten satılık diye. Bu arada hala satılık ama alan olursa olmazsa da çok böyle acelem yok. Eğer satamazsam şimdi farklı bir dizayn yapasım var. Şu en arkayı şöyle bölüp böyle açılır kapı olacak ama şurada da bir kapı olacak. Arkası duş, tuvalet olacak. Burası böyle L şeklinde oturma alanı. Yatakta e, yapabilirsem eğer asansörlü yapacağım. Yatağı da böyle burayı indirmeli yapacağım. Tabii şu an bu benim fikrim. Şeyda ile daha konuşmadım. <laughs> O da şu an videodan öğreniyor olabilir. E, ama güzel, ferah oluyor. Bu sefer buzdolabını büyüteceğim. E, yani bir içine üç yüz dört yüz daha masraf yapacağım. O zaman zaten o saatten sonra satmam yani. Devam ederim kullanmaya. Gerek de yok şahsen. Konuşurken ben bunun hepsini doğradım ha. Satamazsın o fiyatı. Ya tamam pahalıysa yok abi benim bütçeme uygun değil de geç. Ne, sen, sen ne yani satarım satmam. Yok satamazsın şöyle böyle. Direkt satamazsın dememiş ki. O fiyatı satamazsın osuruk adam demiş. Gerizekalı. Oo. Ah, üstüm yağ oldu. Kahvaltımı yaptım. Yüzmeden olur mu? Olmaz. Bir deneyeyim dedim. Bakayım balık da tutuyorlar ama onları rahatsız etmeden. Çok güzel ama buralardan girilmez, uçurum. Şimdi burası Turnalı tarafı ama buralarda arkadaşlar konaklama kışın rahat olur. Yazın buralar yasak. Ee, baksanıza zaten bungalovlar falan bir şeyler dikilmiş, prefabrik evler. Şu gördüğünüz alan şöyle komple yandı arkadaşlar. Daha önce bisiklet videomda büyük ihtimal söylemişimdir. En sevdiğim coğrafi şekil mi denir? <laughs> Ne deniyor buna bilmiyorum. Böyle çok seviyorum arkadaşlar. Bir yan deniz, sonra arada yol geçiyor. Sonra bir daha su birikintisi. Tuzlu ya da tatlı hiç fark etmez. Çok güzel değil mi ya?
Arkadaşlar ben buranın denizine hayran kaldım ya. Su çok güzel. Şu renk geçişine baksanıza. Ve beklediğimden daha az dalgalı. Hatta hiç dalga yok. Normalde burada çok dalga olur diye biliyordum. Buraya şaşırdım. Sordum karavan için yer var mı? Önceden ücret alıyorlar. Şikayet ettiler, artık almıyorlar dedi. Burada karavanla da gelinebiliyormuş. Bir şey diyeyim mi? Çok rüzgar çıktı ya. <laughs> Şimdi yemek yapacağım. Gelir gelmez tavuğu çıkarmıştım. Bunun iki tanesini yerim herhalde. Bilerek üçlü aldım çünkü balık tutarım dedim ama hiç balık tutasım gelmedi. Hep çünkü kayalık yerlere gittim. Ee, şimdi bunu yapacağım ama biraz kızartıp yağ, yağ ile biraz kızartacağım. Sonra biber, e, jülyen jülyen doğrayıp biberle mi yapsam? Ya da direkt jülyen doğrayıp öyle mi yapsam? Biraz bütün yapayım. Kafam iyice karıştı. İlk olarak tavuklarımızı, tam çözülmemiş lan bu. Şöyle ikiye bölüyorum ki biraz da şöyle hop. Bir şey söyleyeyim mi? Sürekli karavanda daha çok vakit geçirsem, sürekli demeyeyim de şey yaparım ha. Karavan yemekleri. Karavanda ne yenir? Bildiğin evdeki olan her şeyi yiyebiliyorum. Sadece fırın yok.
Sıra ben kendi yoluma giderim.
Tabii bulurum. İyi düşünmüşsün.
Günaydın. Bugün biraz soğuktu be.
Korkma, korkma. Gel. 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 Gel kızım. Sen değil ya, bir dur. Gel. Tamam, burada var. Tamam sen ye. Onu ye, kaybettin. Kıyamam size. Acıktınız mı siz ya? Yok da yanımda her şey bitti. Ye onu, gel bir daha. Sen annesin. Al. Al. Kaldı kaldı. E şu da kaldı. <laughs> Salak. Açgözlü olmayın arkadaşlar.
Veda vakti. Artık gideyim arkadaşlar. üç Cuma'dan beri bugün pazartesi. Yalnız başımayım. Baya baya deşarj oldum. Gerçi beni yalnız bırakmadı Instagram takipçileri. Teşekkür ederim mesajlara dönmekten. Ama olsun. O da beni diri tutuyor. İyi oldu. Bu lokasyon da güzel. Ama büyük ihtimal burayı da patlatırlar yakında. Yavaş yavaş toparlanıp evime geçip eşyalarımı yerleştireceğim. Biliyorsunuz zaten karavan olayı güzel ama eşya yüklemesi ve indirmesi dert. Akşama kadar vakit öldürmeye gerek yok. Birkaç anlaştığım firmanın sosyal medya çekimleri için Muğla'ya dönmek zorundayım. Bu hafta, haftaya kampa çıkamam büyük ihtimal. Bu hafta yoğun işe odaklıyım. Yani sizlerden ricam, biliyorum YouTube aslında hep düzen istiyor, hep farklılık istiyor, hep e, yani belirli saatlerde, yani haftanın belirli saatlerinde video istiyor kitleyi elde tutmak için. Ee, video atamıyorum çünkü sadece bu işi yapmıyorum. Sadece bu işi yapsam emin olun şu an yüz bin abonem falan olmuştu yani. Belki daha fazla olmuştu. Sürekli yolda olmakla haftada bir ya da on beş günde bir yolda olmak çok farklı. Sizlerden ricam gitmeyin kanalımdan. Sabit kalın. Zor arkadaşlar yani burayı şey yapabilmek. Bir de şimdi mesela çoğunuz belki beni ilk defa izliyor ya da sürecin başından beri takipçim var. Yani sizlerden gördüğüm desteği on beş yirmi yıllık arkadaşlarımdan görmüyorum. Bu iş arkadaşlar etkileşimle yürüyor. Yani yaptığınız yorumla yürüyor, beğenilerle yürüyor, paylaşmayla yürüyor. Siz ne kadar çok yorum yaparsınız, ne kadar çok benim videomla etkileşime girerseniz ben o kadar çok insanlara öneriliyorum. Ama çevremde anasını satayım ya var yine yok değil ama samimi dediğim arkadaşlarım hiçbiri ya beğeni vereceksin ya, beğen, yorum yap, paylaş demiyorum, hadi hikayeni eklemek zorunda değilsin. Abi niye benim orada videomu beğenmez? Tamam sana hitap etmiyor olabilir ama on yıllık yirmi yıllık verdi dostluğumuza binaen beğenirsin en azından. Anlam veremiyorum yani. Fesatlık diyesim geliyor ama kötü düşünmek istemiyorum. Sizden bir şey gitmeyecek. Rahat olabilirsin. Cebinizden paranız gitmeyecek. Bunu beğenmeyen yapmayan <laughs> arkadaşlarıma söylüyorum. Bu videoyu da beğen bu arada. Ben de size bir şey vermeyeceğim. Belki ondan beğenmiyor olabilirsiniz. Ücretsiz bir şey vermiyorum diye. Beleş bir şey vermiyorum diye. Ama zamanı geldiğinde, büyüdüğümde vereceğim arkadaşlar. Biz böyle büyüyoruz. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben şimdi toparlanmaya geçiyorum.
Dolaba kilit yapmadığım için onu bu şekilde sıkıştırıyorum. Ta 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 tamam tamam, bunu yanıma alacağım. Şöyle kaybedelim. Yolda atıştırmalık olur. Pardon, şöyle. İşte hazır yolculuk. Evde indireceklerimi yatağın üzerine bırakıyorum. Dolaplarımı kilitledim. Çöpümü şimdi yine götürüyorum yanıma. Bakın karavancı çöp bırakmaz. Çöpünü alır, yanında götürür. Çöpümü götürüyorum. Her şey hazır. Yolculuk burası da kapalı. İşte karavanda yolculuğa böyle çıkıyoruz arkadaşlar. Suyumu da kapattım.